Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere hayatımızdan giden birinin tekrar geri gelmesi için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem hayatınızdan giden kişiyi size sevgi ve aşkla geri getirmeye yarayan bir işlem. Bu işlemi yapmamız için aşağıda yazdığımız yerlere isim, doğum tarihi ve anne isimlerini yazıyorsunuz. Üst kısma sizin, alt kısma da, yani üst kısma sizin, alt kısma da karşı tarafın bilgilerini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu işlemi yaptıktan sonra 20-25 günlük bir süreçte her şey tamamen yoluna girecektir. Bu arada ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimize Ercüment Hocam Instagram kanalında, şurada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşırlarsa o kişilere ücretsiz yıldızname bakımı yapabiliriz. Ve bizi takip etmeleri şartında yapıyoruz bakımı. Takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere aile içinde sürekli kavgalar yaşıyorsanız bu kavgaların önüne geçmek için gerekli olan işlemleri yazıyorum. Şimdi bu yaptığımız kağıtta nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Aile içindeki huzursuzlukların hepsi 15-20 gün içinde ortadan kalkmaya başlayacaktır. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından öncelikle bana ulaşın. Hocam ben bu işlemi yapacağım. Bir de bana ücretsiz yıldızname bakımı yapar mısınız diye yazın. Bu sorunlar nereden kaynaklandığını bulalım. Ona göre bir yol çizelim arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Hepinize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalı.